Konumuz yenilenebilir enerji kaynakları. Çünkü enerji günümüzde çok ciddi bir problem olmaya başladı. Uzun yıllardır konuşuluyordu. Neden? Çünkü fosil yakıtlar kırk ile elli yıl içerisinde biteceği, artık dünyada olmayacağı öngörülüyor. Peki dünya ne yapacak bu enerji krizinde? Yenilenebilir enerji kaynakları yeterli olacak mı? Teknolojik açıdan hangi aşamada? Ve bunlarla insanların enerji ihtiyacı gerçekten karşılanacak mı? Yoksa başka alternatifler mi gerekiyor? İşte bu kafamdaki sorular için alanında uzman bir isme danışmak istedim. Ve Maltepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Şener Oktik'i programımıza davet ettim. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Yanardağ. Öncelikle ben yeni açtığınız bu bilim teknoloji evreni penceresine başarılar diliyorum. Umarım güçlenerek büyürsünüz. Bu programın gerçekleşmesinde emeği geçen bütün herkese senin adında teşekkür etmek istiyorum.
Çok sağ olun hocam.
Umarım ülkemizde bu alanda aydınlanması için ülkemizin yeni bir penceredir. Bir yararı hep birlikte görürüz. Sağ olun çağırdığınız için.
Ne demek hocam, yani çok değerli sizin gibi bilim insanlarının bu işe, ya benim yaşım kadar zaman ayırmış, hayatını adamış insanların burada konuşması, izleyicilerimize bilgi vermesi çok kıymetli hocam.
Estağfurullah.
Gerçekten. Ee, ve ben de merak ediyorum. Şimdi Maltepe Üniversitesi'ndesiniz hocam. Öğrencilerinize de bu e, yenilenebilir enerji kaynaklarını anlatıyor musunuz? Ki neden yenilenebilir ondan da emin değilim hocam.
Kesin.
Çünkü yani bazıları ya nasıl yenileceksiniz? Güneş var, rüzgar var, hidroelektrik var. Şimdi hani tükenmeyen bir şeyler aslında.
Evet.
Anlatıyor musunuz hocam bunları da öğrencilerinize?
Tabii ki anlatıyoruz. Şimdi ben burada gerçekten programa başlarken çok değerli bir hocamı anarak başlamak istiyorum. Çok değerli Demir İnan hocamız Türkiye'de Temiz Enerji Vakfı kurucusudur. Bu vakıf hala devam ediyor. Şimdi vakıfta yapılan işlerden biri de Sayın hocamız sözcükler konusunda ya toplumun anlayacağı bir şekilde sokma çabası içindedir. Bu yenilenebilir sözcüğünün arkası tam doluyor mu dolmuyor mu da biz uzun uzun tartıştık aslında. <laughs> Ve sonra bulduğumuz çözüm bu gruba biz temiz ve tükenmez enerjiler grubu diyelim dedik.
Temiz ve tükenmez enerjiler grubu.
Temiz ve tükenmez enerjiler. Yani çünkü bu bahsettiğimiz örneğin jeotermal kendini ne zaman yenileyecek de biz tekrar jeotermal enerji kullanacağız gibi. Şimdi tabii bu temiz ve tükenmez enerjiler konusu senin de vurguladığın gibi fosil yakıtların geleceğe yönelik nasıl bir durumda olduğu tartışmasıyla ortaya çıktı. Ama bu tartışma çok su götürür bir tartışma. Gerçekten fosil yakıtların ne kadar derinde ve ne kadar derinlikten çıkarılabileceği ve bunun bize ne kadar yüzyıl yeteceği konusu büyük bir tartışma alanı.
Hocam şimdi kırk elli yıl bandı kesin mi?
Onlar gerçekten çok da sağlıklı veriler değil.
Hmm.
Yani bakarsınız kaynaklara yüz diyen var, yüz elli diyen var, iki yüz diyen var ama
Sizin öngörünüz ne hocam?
Ben orada aslında asıl problemin o olmadığı düşüncesindeyim. Şimdi fosil yakıtları kullanmakla beraber başımızda başka büyük bir bela var.
İklim krizi.
İklim krizi.
Küresel ısınma.
Şimdi küresel ısınmaya inanın bugün herkesin hedefleri bir iki bin elli yılında işte küresel ısınmadaki yıllık artışı bir buçuk dereceye indireceğiz diye Paris Anlaşması sonrası herkesin bir çabası var.
Hı hı.
İnan onu indiremezsek
O iki bin on beşteki anlaşmaydı değil mi hocam?
iki bin on beş Paris Anlaşması.
Evet.
Şimdi bunu onu yapamazsak ne olacağını söyleyeyim size. Dünyadaki her yerdeki sel riski yüzde yüz artıyor. Eğer derece iki dereceye çıkarsa, yani yıllık ısınma, bu yüzde yüz yetmişe çıkıyor. Başka bir deyişle kuraklık ayrı bir konu. Yani bir buçukla iki arasında kuraklık olacak bölgeler ve etkilenecek insan sayısı inanın üç yüz elli ila yedi yüz milyon arasında değişiyor. Bu kadar insan, insan bu değişiklik, yani iklim değişikliğinden
yedi yüz milyon. Etkilenecek.
hayati bir şekilde etkilenecek. Yani etkilenecek derken ya ben çok terliyorum, çok ısındım meselesi değil.
Yani ölümcül olarak.
Ölümcül, ölümcül şekilde etkilenecek. Bu yüzden buna mutlaka bir tedbir alınması konusunda yapılan çalışmalar içerisinde temiz ve tükenmez enerjilerin teknolojileri çok önemli bir yer tutuyor. Yani bunların bu ısınmadaki yavaşlatmayı çözecek çözümlerden birisi olduğu konusunda belli oranlar var. Şimdi bu tamamen ortadan kaldıramıyor. iki bin elliye kadar biz neyi nasıl yaparsak yapalım, temiz ve tükenmez enerjilerin etkisi belli bir oranda. Hem dünyada hem de ülkemizde. Tabii bütün ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de biliyorsunuz bu konudaki politikalar oldukça önemli ölçekte gelişiyor. Araştırma ve teknolojik gelişme çalışmaları üniversitelerin çoğunda var. Hatta altı bin beş yüz elli iki sayılı bir yasa var.
Hı hı.
Bu yasa gereği Türkiye'de mükemmelliyet merkezleri oluşturuldu. Bunlardan birisi Güneş Enerjisi ve Güneş Enerjisi Uygulamaları Mükemmelliyet Merkezi olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki GÜNAM'dır. Güneş Enerjileri Araştırma Merkezi. Ben de oranın şu anda afiliye bir araştırmacısıyım.
Ni, mükemmelliyetçi mi dediniz hocam?
Mükemmelliyet Merkezi.
Mükemmelliyet merkezi.
Yani o konuda ülkenin en iyi çalışmalarının yapıldığı bir alan.
Hı hı.
Ha, benzer olarak mesela Sabancı Üniversitesi'nde SUNUM var. Benzer olarak işte Bilkent Üniversitesi'nde UNAM var.
Hı hı.
Bunlar altı bin beş yüz elli iki sayılı yasaya göre devlet tarafından desteklenen ve o alanda çalışmaların odaklandığı yerler.
Hı.
Şimdi tabii ki temiz ve tükenmez enerjilerdeki çalışmalar sadece güneş enerjisiyle sınırlı değil. Bunun yanında rüzgar enerjisi var. Senin de belirttiğin gibi jeotermal enerji var, biyoenerji var.
Hidroelektrik var.
Hidroelektrik tabii ki temiz ve tükenmez enerjilerden birisi ama oradaki araştırmalar daha çok Mühendislik alanında, yani temel bilimler alanındaki araştırmalar orada diğerlerine göre daha az diyebiliriz.
Daha geride mi hocam?
Geride demiyorum, belki de e, olgunluğa ulaşmış bir teknoloji.
Dünya genelinde mi diyorsunuz yoksa sadece ül...
Dünya genelinde tabii, yani oradaki örneğin e, hidroelektrik santrallerdeki araştırmalar daha çok jeneratörün daha verimli hale getirilmesi, türbinlerin daha sağlıklı yapılması, uzun ömürlü yapılması, barajların e, işte e, inşaatla ilgili kısımları e, bu alanda.
ül- hmm. Hı hı. Peki ne, neden ona bu kadar e, hani sınırlı bir alanda değerlendirip e, şey yapıyorlar hocam?
Ama yok, sınırlı değil, sınırlı demedim, yanlış anlaşılmasın. Oradaki çalışmalar daha çok işte mühendislik ve temel bilim alanları biraz daha az. Ama şu anda
Geride değil aslında yani. Geride değil aslında oradaki, anladım.
geride değil, hiçbir zaman o sözcük yanlış olur, geride değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bütün alanlarda kendi çapında çalışmalar yapılmakta. O tabii şuna bağlı birazcık, bakın. Bütün teknolojik gelişmelerdeki, ben ona kutsal üçgen diyorum, bir üçgen var. Bir yerde bilginin üretilmesi var tepede.
Hı hı.
Bunu yapan işte araştırma merkezleri, üniversiteler, hatta e, endüstrinin araştırma merkezleri. İkinci ayakta ise e, tamamen e, teknoloji var. Onun çıktılarının teknolojik uygulaması çok önemli. Yani bir bilginin, ortaya atılmış yeni bir fikrin, ispatlanmış bir fikrin uygulaması yapılabilir mi diye pilota kadar getirilen bir çalışma grubu var. Buna teknoloji geliştirme diyelim.
Hı hı.
Asıl üçüncü ayakta bir endüstri ayağı var. Eğer siz bilgiyi üretirseniz, teknolojiyi geliştirirseniz, endüstri buna el vermiyorsa hiçbir zaman toplumun hizmetine sunan, bireyin yaşam konforuna sunulan bir çıktı haline dönüşmüyor.
Bilgi, endüstri,
Dolayısıyla bu üçgenin tamamlanması lazım. Hangi alan olursa olsun.
bilgi, teknoloji, endüstriyel.
Evet, bu kutsal bir üçgen.
Bu piramit. <laughs> Kutsal üçgenimiz bu yani. Bilgi, teknoloji, endüstriyel.
Ben bunu bütün, bütün konuşmalarda sık sık e, kullanırım. Birçok arkadaşımız da kullanıyor bunu.
Bu bilimin merkezindeki üçgen.
Ya, bilim, teknoloji, endüstri, bunların eğer e, harmoni içinde çalışması sağlanamazsa nerede olursa olsun sonuç alınamıyor. Yani çok iyi çalışmaları çok iyi üniversitelerde gerçekleştirebilirsiniz. Eğer onun e, bir şekilde teknolojik olarak pilot üretimini gösterecek bir çalışma yoksa, endüstriyel teknolojik geliştirme, onun bir adım öteye gitmesi mümkün değil.
Hı hı.
Onu gerçekleştirseniz dahi eğer endüstri onu bir ürüne döndürüp de, biliyorsunuz endüstri ne yaparsanız yapın eninde sonunda bir kar amacı var.
E tabii o pilot ürünle yani bir ön çalışmayı göstermeden de oradan bir e, bilgiyi alıp aa evet bu işimize yarayabilir, bu kar getirebilir demedikten sonra ilerlemiyor zaten hocam.
Orada kalıyor.
Evet.
Yani bu ilerleme bilimde teknoloji evreni senin koyduğun başlıkla ancak bu kutsal evrenin harmoni içinde çalışmasıyla mümkün.
Hı.
Bu harmoni bozulduğu anda bu evrende olduğunuz yerde kalırsınız.
O zaman bu üçgen bazında düşünürsek eğer bu yenilenebilir, daha doğrusu tükenmez.